Selam. Evet, bugün nihayet burada oturup bir şeyler konuşmaya karar verdim. Çocuk kitaplarının iyileştirici gücünden biraz bahsetmek istiyorum. İyileştirdiğine inandığım bazı çocuk kitaplarını da öneriyor olacağım. Hem çocuklar hem yetişkinler için. Birkaç kitap seçtim. Bunu böyle bir seri gibi yapmak istiyorum. Sadece çocuk kitapları için değil, belki yerli edebiyat, dünya edebiyatı üzerinden örnekler vererek de böyle belli konularda belli kitap önerilerinde bulunmak istiyorum. Ama bugün özellikle son dönemde beni çok etkilemiş olan bazı çocuk kitaplarından ve çalıştığım bazı çocuk kitaplarından bahsedeceğim. Okul öncesi gruptan başlamak istiyorum, bu picture book'lardan. Şimdi ben herhalde bir yerlerde bir yemin falan ettim, bir şey yaptım. Bu kitabı önermeden geçemiyorum. <laughs> Akrabam falan değil. Neden sürekli bu kitabı önerdiğimi bilmiyorum. Yani aslında nedenini biliyorum da. Şimdi ben özellikle yas konusunda, çocuklarda yas konusunda ne kadar çok temiz, besleyici kaynak olursa o kadar mutlu oluyorum. Çünkü bence çok zor bir konu. Yani sadece çocuklar için değil, bir insanın dünya gözüyle başına gelebilecek, yaşayabileceği, deneyimleyebileceği en ağır konulardan biri. Bir şeyin kaybıyla baş etmek, değer verdiğim bir şeyin kaybıyla baş etmek. Bunun bir çocuğun başına geldiğini düşündüğümde bu durum kat be kat ağırlaşıyor. Çünkü sevdiği birinin, sevdiği bir şeyin yok olup gitmesi durumu var ve eğer çocuk henüz ölüm kavramını bile bilmiyorsa karşılaştığı o boşluğu hiçbir şekilde anlamlandıramıyor ve içinde boğuştuğu bu durum için bence muhakkak bir yerlerden yardım alması gerekiyor. Bu yardım farklı yerlerden gelebilir. Ebeveynleri olabilir, yakınları olabilir, bir profesyonelin desteğini alabilir ama her zaman bu mümkün olmadığı için bence böyle noktalarda devreye kitaplar giriyor. Ve bence yas konusunda yaş gözetmeksizin okunabilecek bir kitap Boşluk. Bu kitapta Julia adında bir karakterimiz var. Julia sıradan bir kız çocuğu. Tatlı güzel bir evde yaşıyor, huzur içinde yaşıyor ama bir gün bir anda her şey değişiyor. Kitapta bir anda her şey değişiyor tarzında bir ifadeyle anlatıyor bu durumdan. Ben bunu çok kıymetli buluyorum. Çünkü her çocuğun başına gelen yas farklı olabilir. Bir evcil hayvanın ölümü olabilir, bir ebeveynin ölümü olabilir. Yeni bir yere taşınmıştır ve arkadaşlarını geride bırakmıştır. Bu da yine aslında yas sürecine benzer bir süreci beraberinde getirir ya da kendisi kalan taraftır ve arkadaşı başka bir yere gitmiştir. Yine bir boşlukla baş başa kalmıştır. Ve tüm bunları kapsayıcı bir ifade kullanmış. Julia adındaki kız çocuğun evinde bir anda dinamikler değişiyor. Biz tam olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Sadece şunu görüyoruz. Julia'nın artık tam böyle karnında, kalbinde kocaman bir boşluk var ve bu boşluktan çok şikayetçi. Çünkü bu boşluktan soğuk giriyor, bu boşluktan canavarlar çıkıyor, bu boşluk hiçbir şekilde kapanmıyor. Ve Julia bu boşluğu örtmek istiyor.
Bunun için işte boşluk kapansın diye aşırı derecede yemek yiyor mesela. İşte ne bileyim hediyelerle, başka şeylerle o boşluğu örtmeye çalışıyor ama her seferinde boşluk daha da büyüyor. Ve bir gün Julia dayanamayıp ağlamaya başlıyor. Ve asıl değişim orada başlıyor. Ve o boşluğun aslında sadece kötü şeyler barındırmadığını fark ediyor. O boşluktan renkler de çıkıyor. O boşluktan daha önce hiç keşfetmediği bir dünyanın kapısını fark ediyor. Ve kendine dair bu keşfinden sonra insanlara da farklı davranmaya başlıyor. İnsanların da çeşit çeşit kendi boşlukları olduğunu görüyor. Sevdiğimiz birinin kaybı sonrası oluşan o boşluğun dönüşümünü çok güzel anlatmış. Bu yüzden her zaman önereceğim bir kitap olacak bu. Özellikle yasla ilgili. Yazar kolaj tekniklerinden faydalanmış. Bence bu da çocuklar açısından çok ilgi çekici olacaktır diye düşünüyorum. Yazarın diğer kitaplarına da bakabilirsiniz. Hazır ağır bir konuyla başlamışken bir tık daha bu taraftan ilerleyelim istiyorum. Yine aslında yas için kullanılabilecek, çok iyi çalışacak bir kitap. Üzüntü için bir sığınak. Şimdi bu kitabın çizimlerini zaten gösteriyor olacağım ama sadece ön sözünü okumak istiyorum. Çünkü bence ön sözü bile bu kitabın sadece bir çocuk kitabı olmadığını, hepimizin çıkarabileceği bir ders olduğunu, hepimizin üzerine düşünebileceğimiz bir anlamı olduğunu gösterecek bize. Şimdi yazar bu kitabı hazırlarken bir sözden ilham alıyor. Başka bir yazarın bir sözünden ilham alıyor. İlham aldığı yazar bir soykırım kurbanı ve şu sözlerden ilham almış. Hüznünüze hakkı olan tüm alanı ve sığınağı verin. Şimdi burası zaten çok güzel, buraya geleceğim. Hüznünüze hakkı olan tüm alanı ve sığınağı verin. Çünkü insanlar kedere dürüstçe ve cesaretle katlandığında tüm dünyayı kaplayan hüzün dinecek. Ama bunun yerine içinizdeki alanın çoğunu nefretle ve intikam düşüncesiyle doldurursanız başkaları için yeni hüzünler doğacak ve o zaman dünyadaki hüzün asla bitmeyecek. Hüznünüze talep ettiği alanı verdiğiniz sürece hayatın güzelliklerinden ve zenginliklerinden söz edebilirsiniz. Şimdi hüznünüze hakkı olan tüm alanı ve sığınağı verin diyor ya. Ben günlük hayatta bunu birçoğumuzun kaçırdığını düşünüyorum. Ayarını kaçırdığımızı düşünüyorum. Yani ya bir şeye hakkı kadar üzülmüyoruz, o duygudan kaçıyoruz ya da bir şeye haddinden çok fazla üzülüyoruz. Ve aslında ikisi de bana sorunlu geliyor. Çünkü hakkı olan alanı hüznüme vermediğimde bambaşka bir şey için bir gün gereksiz bir şey için üzülüyorum. Çünkü aslında orada birikmiş bir hüzün var. Ya da duygudan kaçtıkça o bir çığ gibi büyüyerek beni başka bir yerde tekrar yakalıyor. Ama haddinden fazla üzüldüğümde de kendimi yıpratmış oluyorum. Kendime haksızlık ediyorum. Bir kere bence burası çok önemli. Bir şeye hakkı olan alanı ama sadece hakkı olan alanı tanımak. Bir diğer nokta da bence yine günümüzde kafamızı nereye çevirsek karşılaşabileceğimiz bir görüntü. İçinizdeki alanın çoğunu nefretle ve intikam düşüncesiyle doldurursanız başkaları için yeni hüzünler doğacak ve o zaman dünyadaki hüzün asla bitmeyecek diyor ya. Her yerde Her yerde acı çeken birileri var. Herkesin acısı kıyaslanamayacak kadar büyük. Herkesin acısı en büyük. Ama insanlar bazen bulundukları acının içindeyken diğerlerinin acısını göremiyorlar. Ya da kendi yaşadıkları acının aslında evrensel bir acı olduğunu unutuyorlar. Şunu demek istiyorum. Diyelim ki biri bir haksızlığa uğradı ve ona yapılan şeyin haksızlık olduğunu biliyor. Ve bundan dolayı duyduğu bir öfke var, bir üzüntü var. Ve bu haksızlığını tüm dünyaya duyurmaya çalışıyor, haksızlığa uğradığını. Ama öbür tarafta aslında başka bir konudan yine haksızlığa uğramış birisi var. Ama onun haksızlığıyla ilgilenmiyor. Ya da onun haksızlığı ona o kadar da haksızlık gibi gelmiyor. Ve haksızlığa uğramış bu kişi yarın olduğunda başka birini haksızlığa uğratabiliyor. Birisi sadece kendi üzüntüsüne odaklanıyorsa ve kendi üzüntüsünün geçmesi için tüm dünyayı karşısına alıyorsa bence bu yeni üzüntüler doğuruyor. Çünkü duyarlı bir insan sadece kendi başına gelen haksızlıkta değil, herkesin başına gelen haksızlıkta orada olmalı. Ancak böyle haksızlıklar son bulur. Bugün üzülen kişi yarın başka birini üzüyorsa o zaman dünyadaki hiçbir üzüntü bitmiyor. Sanıyorum açacağımız alanda kendi hüznümüz olduğu kadar başkalarının hüzünlerine de alan tanımamız gerekiyor. Evet, videoyu açarken bu kadar derin mevzulara gireceğimi düşünmüyordum. Ama bu kısımdan bahsetmeden geçemedim. Çünkü bence insanlık olarak tam bu noktadayız. Herkes kendi insanının acısıyla ilgileniyor. Herkes kendi başına gelen acıyla ilgileniyor. Ve o acı onların üzerinden geçip gittiğinde sanki hiç yaşanmamış gibi başkalarının canını gözlerini kırpmadan yakabiliyorlar. Ya da bunu onlara reva görüyorlar. Ama unuttukları şey şu ki yarın olduğunda onların çocukları da onların çocuklarının canını yakacak ve dünyadan nefret hiçbir zaman silinmemiş olacak. Yani bu kadar ağır, zor duygular yeter. Şimdi birazcık daha gelelim dünyanın renkli tarafına. Duyguların ne renk? Bu kitap dünyanın en tatlı, en pofuduk kitaplarından biri bence. Çocuklara duygu gibi soyut olan bir kavramı renkler üzerinden somutlaştırarak anlatmaya çalışıyor. Bu ne işe yarıyor? Çocuklar yaşadıkları şeyin ne olduklarını bildiğinde bunu daha rahat ifade ediyorlar. Ve daha az kaygı duyuyorlar. Bir şeyleri aslında hepimiz etiketleme, isimlendirme ihtiyacı duyuyoruz. Çünkü bilinmezlikten tedirgin oluyoruz. Belirsizlik bizde kaygı uyandırıyor. Bu çocuklarda da böyle. Öfkelendiğinde bunun öfke olduğunu anladığında, yani öfkenin nasıl bir şey olduğunu anladığında, ki bunun içinde somut örneklere ihtiyacı var, somutlaştırmaya ihtiyacı var. Bunun doğal bir şey olduğunu anladığında, bunu hisseden, yaşayan tek kişinin kendisi olmadığını anladığında ve karşısındaki kişi tarafından anlaşıldığını anladığında rahatlıyor. Çünkü içteki şeyi ifade ederek aslında dışa aktarmış oluyor. Birileri. Bu da dünyanın en güzel kitap. Ne kadar iddialı konuşuyorum ya. Her kitaba dünyanın bir şeyi dedim. Ama bence gerçekten benim okuduğum kitapların %85'i diyeyim. Dünyanın en iyi kitapları. <laughs> Ve bu da onlardan biri. Burada Luz diye okunduğunu düşünüyorum. Luz adında bir çocuk var ve biz bu çocuğun yaşadığı apartmandaki kişileri okuyoruz aslında bir çocuğun gözünden. Ve burada o kadar çok birileri var ki başlıklar çok güzel. Giardini diye mi okunuyor emin değilim. Gardini de olabilir. Bahçeler anlamına geliyormuş İtalyanca. Böyle bir apartmanda oturuyor ve bu apartmanda oturan bir sürü birileri var. İşte mesela bütün soruların olduğu biri. Demiş ki bu biri için. D merdiveni 10. kat sağdaki daire. Bayan Alfonsina hep sorular sorar. Tek başına olsa bile. Sesi soru işaretleriyle doludur. Başı ve boynu kareli ceketinin düğmesinden son bulan bir soru işareti biçimindedir. Kafasında bigudiler vardır ve kedisi Kleopatra ile yaşar. Sonra işte Bayan Alfonsina'da bütün sorular vardır diyor. Ondan gidip bir soru ödünç alabilirsiniz. Hatta satın bile alabilirsiniz diyor. Sonra işte Bayan Alfonsina'nın sorularından örnekler veriyor. Bu çizgiyle nasıl görünüyorum? Bana tuzu uzatır mısın? Bir düşünce neyden meydana gelir? Ya sonra? Morun tadı neye benzer? Saat 7'ye ne kadar kaldı? Verilen bir sözün süresi ne kadardır? Üzgün birine ne söylenir? Ya bir şebek olarak doğsaydım? Gibi böyle sıradan, bitmek bilmez, duygusal, mutfakla ilgili, utanç verici, can sıkıcı, kıymetli, şapşal, yorucu, üstü kapalı sorular. Bir başkası var, bütün cevapların olduğu biri. Yine bir başkası var, zamanın yarısını başkalarının yaptıklarını dinleyerek harcayan biri. Neredeyse hiç ağırlığı olmayan biri, bir kuş tüyü resmi var burada. Sonra bir sürü ayakkabısı olan ama hiçbir yere gitmeyen biri. Mektup seven biri. Rüzgar kavanozları biriktiren biri. Hala çalışır durumdaki şeyleri tamir eden biri. Böyle böyle bir sürü birilerinden bahsediyor ve bu birileri sizsiniz, yani biziz hani. Ve en sonunda da işte bir çocuk başlığın adı. Apartmana yeni taşınmış bir çocuk. Ondan bahsediyor. Böyle bitiyor kitap. Bu kitap sürekli dönüp dönüp okuyabileceğiniz bir kitap. Çünkü detayları çok güzel. Sadece bir çocuğun gözünden görmekle kalmıyorsunuz. Aslında kaçırdığınız detayları da fark ediyorsunuz. Çevrenizdeki insanlar hakkında daha detaylı düşünmeye başlıyorsunuz. Onları birazcık daha karikatürize ediyorsunuz kafanızda ve bence bu çok keyifli. Gelelim benim canım, biriciğim, Tatlı Rüyalar Fabrikama. <laughs> Ben bu kitabın fan club'ını, derneğini falan kurmak istiyorum. Bu kitap dünyadaki tüm çocuklara okutulmalı. Müfredatta ders kitabı olarak okutulmalı. Bu kitap ebeveynlere ebeveyn olmadan önce okutulmalı. Bu kitap Çocukluğunda okuyamayan bizlere şu an okutulmalı. Hayır diyemeyen bütün çocuklara, hayır dediğinde değerinin azalacağını düşünen bütün çocuklara, birini kırdığında, biri onu daha az sevdiğinde, daha az sevilesi bir insan olduğuna inanan bütün çocuklara, insanların onun hakkındaki fikirlerine göre kendini değerlendiren bütün çocuklara bence okutulması gereken bir kitap. Tüm bunları bir çocuğun hayır demeyi öğrenmesinin ne kadar kıymetli olduğunu o kadar ustaca bir kurguyla, o kadar güzel bir üslupla dile getirmiş ki Şeniz Baş. Baştan sona gerçekten rüya gibi bir kitap. Çizimlerini Zeynep Bihter Yıldız yaptı ve Zeynep Bihter'in diğer çizimlerini de inceleyin bence, sayfasına girip bakın. Çizdiği her şey sanat eseri. Geleneksel çalışmaları da çok güzel, dijital çalışmaları da çok güzel. Çok farklı, çok kendine has bir tarzı var. Bu kitabı Zeynep Bihter çizmeliymiş diyorum. Her fırsat bulduğumda bunu dile getiriyorum. Yani bu kitabı ancak o çizebilirdi. Bu kitaba ruhunu, renklerini ancak bu çizimler verebilirdi. Böyle parçalanamaz bir bütünler bence. Kısaca konusundan da bahsedeceğim. Erte hayal etmeyi, hayallerini çizmeyi, resim yapmayı çok seven bir çocuk ve her gece çok güzel rüyalar görüyor. Kız kardeşi Merin ise her gece kabuslar görerek uyandığı bir dönemde. Erte kız kardeşinin yine kabus görerek uyandığı bir gece kardeşinin daha fazla kabus görmesine dayanamadığı için Merin kız kardeşini yanına alıyor ve diyor ki şöyle bir şey yapalım. Ben sana gördüğüm güzel bir rüyayı anlatayım. Sonra böyle senin başına pıt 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 yapıp bu rüyayı sana vereyim. Sen bu tatlı rüya artık benim de. Ve gece uyuduğunda o rüyayı gör. Merin de bunu kabul ediyor. Bunu yapıyorlar. Merin gidip uyuyor ve o gece gerçekten Erte'nin anlattığı rüyayı görüyor. Merin sınıfta kabuslar gören bir arkadaşı var. Onun da kabus görmesini istemediği için onu da abisine getiriyor ve abisi ona da bir rüya veriyor. Merin'in arkadaşı da kabus görmemeye başlıyor. Ve bu olay kulaktan kulağa yayılıyor. Civarda yaşayan herkes, işte kötü rüyalar gören, rüya görmeyen, rüyalarını beğenmeyen herkes Erte'ye koşuyor. Ve Erte bir anda herkese kendinden bir rüya verirken buluyor. Ve bir süre sonra Erte'nin rüyası kalmıyor. Erte rüya görememeye başlıyor. Hatta bir gece kabus görerek uyanıyor. Ve bu noktada hayır demesi gerektiğini anlıyor. Ama insanları kırmaktan o kadar çekiniyor ki o vakte kadar kimseye hayır diyememiş ve ne yapacağını da bilemiyor aslında. Yine gördüğü bir rüyada biri ona rehberlik ediyor, yardım ediyor. Böylelikle Erte başkalarına yardım etmek isterken kendinden çok fazla taviz vermenin, çok fazla yardım etmenin hem karşı tarafa hem kendine yaptığın büyük bir kötülük olduğunu görüyor. Son olarak Alma ve Yedi Canavar'dan bahsetmek istiyorum. Bu kitap da bence yaşsız bir kitap. Alma kitapta hiç adı geçmese de tam olarak aslında ağır bir depresyonda. Bunu Alma'nın gün geçtikçe odasındaki ışığın azalmasından, üstünü örttüğü yorganın ağırlaşmasından, dışarıya daha az çıkmak istemesinden, yaptığı hiçbir şeyden Keyif almamaya başlamasından anlıyoruz. Ve yavaş yavaş Alma'nın hayatına 7 canavar giriyor. Her biri tek tek. Biri işte dolabın içinde saklanıyor, oradan çıkıyor. Biri yatağın altından çıkıyor. Biri işte Alma kahvaltı ederken Alma'nın karşısında oturuyor. Ve bu 7 canavar da Alma'ya dışarı çıkma, dışarı çıkıp ne yapacaksın? Biz senin arkadaşınız, bizimle arkadaş ol filan gibi böyle sürekli onu karanlık tarafa çekmeye çalışıyorlar. Tahmin ettiğiniz gibi bu 7 canavar yalnızca fantastik bir öğe değil. Her biri Alma'nın içindeki bir ruh durumunu, bir yükü, bir aslında dışarı atamadığı çığlığı temsil ediyor. Yorgunluk, uyku isteği, fısıldayan sesler, gözyaşı, büyüyen gölgeler. Kitap bu duyguları bir yaratık formuyla somutlaştırıyor. Bu da duygu dünyamızı soyut olmaktan çıkarıyor. Ve Alma'nın dönüşümü bir canavar avcısıyla tanışmasıyla başlıyor. Bu avcı ona yardım ediyor. Yalnızca kendi gücüyle değil, başka birinin desteğiyle bu içsel mücadeleye girebileceğini öğreniyor. Yani aslında yalnız olmadığını, yardım alabileceğini, konuşabileceğini, ifade edebileceğini öğreniyor. Ve fark ettiyseniz Boşluk kitabında da böyleydi. Karakter ağlamaya başladıktan sonra iyileşiyor. Yani bir şeyleri dışa vurduğumuzda, ifade edebildiğimizde, sözcüklere dökebildiğimizde aslında zaten iyileşme başlıyor. Ve kitap bize anında iyileşme vaadi sunmuyor. Ben bunu da çok kıymetli buluyorum. Çünkü çok yanlış kitap insanlara sanki bu durumdan sıyrılmanın, kurtulmanın çok kolay şeymiş yanılgısına düşürüyor. Halbuki öyle değil. Bu canavarlarla savaşmak çok zor, onları yenmek çok zor ve kitap size diyor ki canavarlar tamamen yok olmayacak, karanlık yok olmayacak ama birlikte hareket edildiğinde, yani destek alındığında onları susturabilirsin. Ve canavarların şöyle bir özelliği var. Gözde olmayı çok sevseler de kendilerinden konuşulmasını sevmiyorlar. Kendilerinden çok fazla konuşulursa yok olacaklarını biliyorlar. Yine bu da aslında şeyleri susmak yerine ifade etmek, hissettiğimiz duyguları ifade ederek o duygunun yükünü azaltmak üzerine çok güçlü bir metafor. Alma'da canavarlardan bahsetmeye başladıkça canavarlar güçsüzleşiyor ve bence depresyonun aşamalarını güzel bir şekilde aktarması ve bundan kurtuluş için bir reçete vermesi kitabı çok kıymetli yapıyor. Bahsetmek istediğim kitaplar bunlardı. Aslında böyle çok fazla kitaplığımda kitap var. Paylaşmak istediğim, bahsetmek istediğim, ulaşılsın, bilinsin istediğim, ihtiyacı olanlar okusun istediğim. Belki dediğim gibi bu seriye devam edebilirim. Bülbülü Öldürmek'te şöyle bir şey geçiyordu. Tam karşılığını hatırlamıyorum ama iyi bir insanın, bir insanın iyi olduğunu ancak onu görünce anlarsınız gibi bir şey diyordu. Tam böyle olmayabilir. Ben bunu kitaplar için de böyle olduğunu düşünüyorum.
İyi bir kitabı gördüğünüz zaman anlarsınız iyi bir kitap olduğunu. Ve bu kanalda sadece iyi kitaplar göreceksiniz. Şaka, hayır. Kötü kitaplar da göstermek istiyorum. Kötü olduğunu belirterek. Video kaç dakika olacak bilmiyorum. Umarım faydalı bulmuşsunuzdur. Umarım ihtiyacı olanlara ulaşır. Umarım alıp bir gün belki keyifle okursunuz. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.